Hayvan sevgisi. İyi insanlar hayvanları sevenlerdir. Hayvanlar özel varlıklardır ve onlarla bağlantı kuracak kadar şanslı olanlar bunu çok iyi bilir. Hayvan asaleti gerçek bir öğretidir. Onların sayesinde daha mütevazi, empatik, sevgi dolu insanlarız. Bize koşulsuz sevgilerini armağan ediyorlar, karşılığında hiçbir şey istemeden bize iyi davranıyorlar. Keanu Reeves. Onlarsız bir dünya istemiyorum. Onları istemeyenler gitsin bence, ki öyle olacak gibi. Onaylama. Tekrardan, iyi insanlar hayvanları sevenlerdir. Hayvanlar özel varlıklardır ve onlarla bağlantı kuracak kadar şanslı olanlar bunu çok iyi bilir. Hayvan asaleti gerçek bir öğretidir. Onların sayesinde daha mütevazi, empatik, sevgi dolu insanlarız. Bize koşulsuz sevgilerini armağan ediyorlar, karşılığında hiçbir şey istemeden bize iyi davranıyorlar. Keanu Reeves. Onlarsız bir dünya istemiyorum. Onları istemeyenler gitsin bence, ki öyle olacak gibi. Onaylama. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.